Dünyadaki diğer çocukların kanunen veya ahlaki olarak dünya üzerinde doğuştan sahip olduğu eğitim, sağlık.
yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü dolayısıyla Edirne Ülkü Ocakları etkinlik düzenledi. Düzenlenen etkinlikte konuşan Yüksel Yeşil İlkokulu ikinci sınıf öğrencisi Elif Özkan, tüm çocukların eşit haklara sahip olması gerektiğini söyledi.
Tüm çocukların hakları insan hakları kavramını içinde ele alınması gereken bir konu. Bugün dünyanın birçok yerinde var olan insan hakları ihlalleri çocuk boyutunda daha geniş kapsamlı ve büyüyerek müdahale edilmesi daha zor bir şekilde yer almakta. İşte bu duruma daha fazla sessiz kalmamak ve benim haklarımı korumak adına yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından çocuk haklarına dair sözleşme imzalandı. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Gerçekleştirilen etkinlik hakkında açıklamalarda bulunan Edirne Ülkü Ocakları Başkanı Salih Zileli, yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutladı.
Bugün bildiğiniz üzere yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Ee, biz de bu milletin gençliğine kendimizi adamış bireyler olarak, ülkü ocaklı bireyler olarak e, bugünün anlam ve önemine dikkat çekmek amacıyla bugün burada böyle bir program gerçekleştirdik. sekiz yaşındaki genç küçük bir kız kardeşimize bir açıklama yaptırdık. iki bin yirmi üçe lider ülke Türkiye hedefine hazırlanan gençleriz. Ülkü Ocakları olarak bizim en büyük vazifemiz Türk gençliğini yarınlara, bu ülkenin geleceğini hazırlamak. Biz de bu niyetle en alt yaş grubundan böyle Elif kardeşimiz gibi sekiz dokuz yaşındaki veya daha büyük on dört on beş yaşındaki kardeşlerimizle ilgilenmek, bunları geleceğin lider ülke Türkiye'sine hazırlamak. İşte belirlediğimiz bu stratejiyle bu özel güne yirmi Kasım Dünya Çocuk Haklarına, Hakları Günü'ne dikkat çekmek amacıyla bugün böyle bir program gerçekleştirdik.